İstanbul Fatih'te yıllar önce iki katlı metruk bir binayı satın alan kişi kaçak kazı yaparak define arıyordu. Bina mühürlendi, kazıyı yapan mal sahibi yakalandı. Definecilerin uğrak yeri olan bina bu kez de alev alev yandı. Yangınla ilgili bir kişi de gözaltında.
Çoktan aradım çoktan. Uğur! Atletli olan mı? İçeriden çıktı.
Burası mahşer yeri gibi oldu.
Bir an kalp krizi geçireceğim zannettim.
Metruk bina alev alev yandı. Alevler içinde kalan bu bina definecilerin uğrak yeriydi ve mühürlüydü.
Tam karşıdayım. Kıvılcım sıçrayacak dedim. Çok korktum.
Yıllar önce bir kişi Fatih'teki bu iki katlı binayı satın aldı ancak iddiaya göre o günden beri binanın başına gelmeyen kalmadı. Çünkü evi satın alanlar içeride kazı yaparak define arıyordu.
Binanın altını kazmaya başladı camiye doğru.
Küreği alıyordu eline, kazıyordu.
Çuval çuval toprak çıkartıyordu.
O ev sahibi tutuklandı, bina mühürlendi. Mahalleli rahat bir nefes almışken bu kez aynı binada yangın çıktı. Dün akşam saatlerinde evden dumanlar yükseldi. Mahalleli yangın çıktığını fark etti. Biri hemen yukarı çıktı, alevlere hortumla müdahale etmeye çalıştı.
Bravo lan Turan.
İtfaiye yangını söndürmek için uzun süre uğraştı. Neyse ki yangın bitişiğindeki Kefevi Camii'ye sıçramadan söndürüldü.
Bir saat, 1,5 saat anca söndürebildiler.
Uğur! Atletli olan mı? İçeriden çıktı.
Yangınla ilgili bir kişi gözaltına alındı. İddiaya göre yangını çıkarıp kaçmaya çalışırken yakalandı.
Bizim arkadaşlarımız zaten yakaladı. Polise, bekçilere teslim ettiler.